Evet, bir hareketlilik yaşanıyor. Bir çıktı, yukarı eğilim gösterdi dolar. Daha sonra şu anda on iki yetmiş üçe geriledi. Bu hareketliliğin nedeni nedir bugün?
Şimdi bir kere e, herkes şunu, e, hükümet de öyle propaganda yapıyor. Zannediyorlar ki dövizdeki artışın veya Türk lirasındaki değer kaybının sebebi içeride döviz talep eden, dolar, euro talep eden vatandaş. Bu tamamıyla hikayedir. E, vatandaş döviz talebinde enflasyona karşı kendini koruyabilmek için bulunuyor. Çünkü bakıyor kendi para birimi çok hızlı değer kaybediyor. Yerli para birimi Türk lirası.
Hı hı.
E, bankalara gidiyor. Bankalar enflasyon üstünde bir mevduat faizi vermiyorlar. Vatandaş ne yapsın? Ya diyor hiç değilse ben diyor altına geçerim, dövize geçerim. Onlardaki enflasyon çok daha az. Ben birikimi heder etmem, erimesini seyretmem diyor. Şimdi bir kere dolayısıyla bu asıl sebebi anlamadan sorunu çözemeyiz. Peki bizde niye enflasyon yüksek?
Hı hı.
Çünkü hükümet enflasyonist politikalar uyguluyor. Bak şimdi önümüzdeki e, pazartesi günü enflasyon seviyeleri açıklanacak ve üç Ocak'ta ne seviyelerde çıkacağını göreceğiz.
üç Ocak'ta, evet.
Yani asıl sorun hükümetin uyguladığı enflasyonist politikalar yüzünden paranın değer kaybetmesi, insanların satın alma gücünün düşmesi ve insanları kendini korumak için refleks olarak likit kaynaklar olan döviz gibi, altın gibi e, emtiaya yönelmesi. Şimdi bu hareketi kontrol etmeye çalışarak da kurları ve döviz fiyatını kontrol edemezsiniz. Çünkü Türkiye'nin çok ağır yapısal sorunları var. Ürettiğimizden fazlasını tüketiyoruz. Bunu da dışarıdan borç alarak yapıyoruz. Şimdi e, faizler zaman zaman döviz kurlarının kontrol edilmesine yardımcı oluyor. Nasıl yardımcı oluyor? Yurt dışından sıcak para getiriyor. Adam yurt dışında işte yüzde yarım, yüzde bir faiz varken burada riske giriyor. Kurlar o kadar artmaz diye geliyor buraya sıcak parasını bozduruyor yüksek kurdan. Hatta mümkünse düşük kurdan alıp gidiyor.
Hı hı.
Şimdi bu yeni açıklanan e, kur korumalı mevduat faizinin e, bu işlerle bir ilgisi yok. Yani sıcak paracıları çekecek bir şey e, araç değil. Dolayısıyla bu araç bir kere yurt dışından taze döviz girişini e, teşvik etmez. Yurt dışından taze döviz girişi olmadığı müddetçe de Türkiye'de e, kurların e, dalgalanmasını kontrol edemezsiniz. Çünkü ithalat yapıyorsunuz, ihracat yapıyorsunuz. Arada büyük bir fark var.
Hı hı.
Döviz lazım bunu kapamak için. Yani şimdi bu değirmenin suyu nereden geliyor? Siz yapıyorsunuz yüz elli milyar dolar ihracat, e, öbür tarafta iki yüz milyar dolar ithalatınız var. Aradaki farkı nereden kapıyorsunuz?
Evet, şimdi bu sistem, evet.
A K P iktidar, iktidarı boyunca yaklaşık olarak bir nokta bir trilyon dolar dış ticaret açığı, beş yüz altı yüz milyar dolar da cari açık verildi. Ve bunun karşılığında müthiş bir borç yapıldı. Bu borcun faizi de devasa boyutlarda. Yani sadece C D S primi yüzde altı. Korkunç. Dolayısıyla bizim asıl döviz ihtiyacımız oradan geliyor.
Hı hı.
Bu e, kur korumalı e, mevduat faizi falan bir piyasaları şaşırttı. Ne oluyor ne olmuyor diye bir anlayayım dedi. Ama yani çok ciddi, kurları kontrol etmekte çok ciddi bir etkisi e, olacağını ben düşünmüyorum.
Hı hı. Şimdi bu sistem aslında enflasyonu da tutan bir sistem değil. Enflasyona hala bir çözüm bulunabilmiş değil. Biz de çok sık aslında sistem değiştirmeye alıştık. Bundan birkaç önce başka bir program konuşuluyordu ekonomide uygulanan. Şimdi kur korumalı T L mevduatı, yani kararlar, fikirler çok çabuk değişiyor. İlerleyen dönemlerde de iki bin yirmi ikinin başları için soruyorum. Enflasyon korumalı bir sistem daha gelir mi?
Şimdi e, enflasyon korumalı sistem aslında çok kolay. İktidar enflasyonist politikaları izlemezse enflasyon korumalı bir sistem olur. Yani memlekette enflasyon yüzde bir iki olsa, medeni dünyada olduğu gibi, bunun yarım puan bir puan üstünde de mevduat faizi olsa zaten kimse ne dövizin peşinde koşar ne altının peşinde koşar.
Hı hı.
Ama memlekette öyle değil. Enflasyon e, bakın görün e, Ocak, üç Ocak tarihinde açıklandığı zaman ENAG enflasyonu ki benim e, daha doğru olduğunu düşündüğüm enflasyon yüzde yetmişin üzerinde çıkacak. TÜİK enflasyonu bile yüzde otuza yakın çıkacak. E, mevduat faizleri ne kadar? Mevduat faizleri yüzde on beş, on altı, on yedi. E kardeşim bir yılda benim param yüzde otuz değer kaybediyorsa, bankaya yatırdığım zaman da sadece yüzde on beş, on altı faiz alıyorsam benim eriyen param ne olacak?
Hı hı.
Şimdi yani böyle saçma bir sistem olur mu? Kim oturup da parasının erimesini seyreder? E, parasının erimesini seyretmek istemeyen kişiler dövize geçiyor, altına geçiyor. Eğer birikimi büyükse gidiyor gayrimenkul alıyor. Veya hiçbir şey yapamazsa ya bankada eriyeceğine kendim eritirim diyor, oturuyor çatır çatır yiyor parasını. Bu sefer ne oluyor?
Hı hı.
Tüketim artıyor. Yani şimdi Türkiye'deki fiyatların artmasının sebebi iktidar ekonomiyi yönetemeyince algıyı yönetmeye çalışıyor. Türkiye'de fiyatların artmasının sebebi esnaf, üretici, çiftçi, aracı e, vesaire değildir. Türkiye'de fiyatlar artmıyor. Türk lirasının satın alma gücü ve değeri düşüyor. Bakın şimdi kağıt paraların değeri altın veya gümüş gibi bir kıymetli metal, metale endeksli değildir. Serbestçe basılır. Serbestçe basıldığı için bu paranın değerini etkileyen iki tane önemli unsur vardır. Birincisi bu paranın dolaşımdaki, piyasadaki miktarı.
Yani sen paraları basarsan, miktarı arttırırsan o paranın satın alma gücü ve değeri düşer.
Hı hı.
İkincisi bu parayı basan otoritenin itibarı. Bu parayı basan otoritenin itibarı düşerse paranın değeri düşer. Aynı bir esnafın senedi gibi. İşi gücü yolunda olan bir esnafın senedi itibarlıdır. Her şeyi alabilirsin. E, nakit gibidir derler piyasada. Ama işte işi gücü bozuk, borcu harcı çok, dükkan kirasını ödeyemeyen, işçi maaşını ödeyemeyen, dükkanında stoğu olmayan, işte işine gücüne hesabı olmayan esnafın senedi geçmez. İtibardan kastettiğim bu ticari itibardan bahsediyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda Türkiye'deki sorun e, mal ve hizmetlerin değerinin artması değil Kübra Hanım. Türk lirasının iktidarın uyguladığı enflasyonist politikalar yüzünden satın alma gücünün düşmesidir. Bakın enflasyon aslında bir tür vergidir. Devleti yükümlülüklerinden kurtarır. Yani devlet e, yükümlülükleri dediği borçlarını, işte maaş borçlarını, oyu, buyu, yatırım için harcayacaklarını normalde vergilerden karşılaması gerekir. Bir miktarını da belki borç olarak alır. Ama bu ikisi de bütçeyi doğrultamıyorsa hükümetler para basar.
Hı hı.
Para bastığı zaman da o paranın değeri kaybolur.
Evet.
Hükümetin vergisi yetmiyor. Çünkü bir sürü saçma sapan iş yapıyor. dokuz milyon Suriyeli'ye bakıyoruz mesela. Yani dokuz milyon Suriyeli'ye bakmanın enflasyon yaratmayacağını kim söyleyebilir?
Hı hı. Sururi Bey bir de evet
Herhalde dünyada Amerika'dan sonra en fazla başka ülke topraklarında asker bulunduran ülkelerden biriyiz.
mülteci.
Büyük askeri operasyonlar da ciddi ekonomik masraftır. Bu da enflasyon tetikler. Çünkü bütçeden sen bunu vergi gelirlerine karşılayamayınca ne yapıyorsun? Borçlanıyorsun veya para basıyorsun.
Hı hı.
Dolayısıyla bir kere vatandaşlarımız şunu anlamalı. Şu anda ürünlerin fiyatı artmıyor. Ben e, kıyasladım. E, TÜİK rakamlarıyla kıyasladım. Kasım ayı ve Ara, e, Ocak ayını kıyasladım bu yılı. E, şu anda döviz bazında fiyatlar geride. Kasım ayı ortalamalarına göre biz e, Ocak ayındaki fiyatların yüzde on beş yirmi altındayız. Bu çok açık ve net olarak, yani şunu söylemek istiyorum. Mesela bir bebek maması bundan e, yıl başında on dolarken bir kutusu şimdi sekiz dolar.
Hı hı.
Buradan şunu görüyoruz. Ürünün fiyatı artmamış. O malın veya hizmetin fiyatı artmamış. Sadece o mal veya hizmetin e, alım satımında kullanılan para biriminin değeri düşmüş. Bu da tamamıyla hükümetin uyguladığı kötü, yanlış veya enflasyonist politikalar yüzünden.
Hı hı. Şimdi içte ve dışta hatalar yapıyoruz. Bunu çok sık dile de getirdik, yayınlarımızda da konuştuk ama şu an öyle bir ortam var ki e, T L yani parasını korumak isteyen vatandaş suçlanır durumda. Söylemlerden bunu çıkartıyoruz. Sanki dövizi altına yönelenler suçlanır durumda ki vatandaşın tek yaptığı aslında aldığı bir maaş, altını çiziyorum, bir maaşın korumak. E, bunun için de vatandaşı suçlayamayız diye düşünüyorum. E, artı vatandaş fiyatlarda hala bir indirim bekliyor. Neden? Döviz kuru aşağı çekildi. Neden hala fiyatlara yansımadı? E, sanırım bunun etkisini biz ilerleyen aylarda mı göreceğiz? Bu da çok sık gelen sorular arasında. Ne zaman fiyatlarda bir rahatlama hissedecek vatandaş?
Fiyatlarda bir rahatlama hissetmeyeceğiz. Bunu net olarak söyleyeyim. Çünkü zaten o on yedi, on sekiz, on altılık e, kurlar fiyatlara yansımadı. Hatta on iki, on üçlük kurlar bile yansımamıştı. Bunu bakın temin verdiğim örnekten e, gösterdim. Bu e, biz şu anda aşağı yukarı Aralık ayı başındaki seviyelerdeyiz. Aralık ayının ilk yarısındaki yirmisine kadar olan ki kur artışları fiyatlara böyle işte benzin benzin hariç pek yansımamıştı. O yüzden e, yansımamış fiyatlardan gerileme olacağını düşünmek anlamsız. Dahası e, Kasım ayında üfe ve tüfe arasındaki farkı görmüştük. Yani üretici fiyat endeksindeki artış ile tüketici fiyat endeksindeki artış oranı arasında bir uçurum var.
Evet.
Yani üretici daha kendi maliyetlerini bile yansıtamamış.
Hı hı.
E şimdi bir de bütün bunların üzerine yüzde elli civarında bir asgari ücret zammı yapıldı. Ocak ayı itibariyle bir de bu maliyetlere binecek. Maliyetleri yükselten bir şey olarak binecek. Yani iğneden ipliğe her şeyin içerisinde işçilik var.
Evet.
Şimdi sen asgari ücrete yüzde elli zam yaptıysan patron bunu maliyetine yansıtıp oradan da ürün fiyatına yansıtmayacak. Ne yapacak? Yani cebinden mi karşılayacak? Bu sakın yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Ee, asgari ücret niye böyle bir zam verildi falan diye eleştirmiyorum. Yetmez diyor hatta. Yani enflasyon yüzde ellinin üzerinde olduğu için bu halde bile bizim işçimiz, e, emeklimiz eziliyor. Sabit gelirimiz eziliyor. Ama bunun enflasyona e, bir artış yönünde etki yapacağı da kesin. Bu birkaç aya yayılacaktır. Ocak, Şubat, Mart aylarına yayılacaktır. Yani öyle şu andaki fiyatlardan bir gerileme olmasını beklemiyorum ben işin açığı.
Hı hı. Peki son olarak üç Ocağı konuşalım. Biraz değinelim üç Ocağı. üç Ocak'ta e, TÜİK'ten şaşırtıcı bir rakam gelir mi sizce? E, aşağı açıklama ihtimali var mı enflasyonu? Daha düşük açıklama ihtimali.
Var tabii, emir komutayla açıklayabilir. Biliyorsunuz bize bir söz vardır. Emir demiri keser, bir telefon gelir, oğlum şu rakamı geçmeyin diye. Arkadaşlar da onu kılıfına uydururlar ama e, bir, şimdi sağ olsun Veysel Hoca gibi e, bağımsız çalışan akademisyenler zaten bunu çok bilimsel olarak hesaplıyorlar ve şeffaf olarak açıklıyorlar.
Hı hı.
E, iki, halk zaten görüyor. Yani markete gittiği zaman İşte ne, kaç para, un nereye gitmiş, şeker nereye gitmiş, kahve nereye gitmiş, bebek bezi nereye gitmiş, çocuk maması nereye gitmiş, bunu görüyoruz.
Evet.
Benzin nereye gitmiş, mazot nereye gitmiş, bunu görüyoruz. Dolayısıyla kimse TÜİK'in açıkladığı enflasyonlara bakıp da ya benim gözüme inanmayayım, TÜİK'e inanayım falan demiyor. TÜİK gibi kurumlar daha ziyade büyük kurumsal yatırımcıyı ilgilendirir. Vatandaş kendi enflasyonunu hep kendi hesap eder. Şimdi bunlar da piyasa gözlemleriyle ilişkilendirilemeyecek rakamlar açıklarsa, yani bir yılda eğer bu seviyede kalırsa kur yaklaşık yüzde yetmiş beş kadar artmış olacak. Bir yılda kur yüzde yetmiş beş artarken sen enflasyon yüzde yirmi arttı dersen kimse sana inanmaz.
Hı hı.
İnanmazsa ne olur? Yabancı yatırımcı der ki bu devlet şeffaf ve güvenilir veri üretemiyor. Ben bu devletin verilerine güvenmiyorum. Ya yatırım yapacak bir sürü yer var. Daha güvenilir. Gider oraya yatırım yaparım. Yani e, büyük yatırımcıyı e, etkiler bu. Onlar da güven kaybederler. Yani çok büyük bir...
Kurun yönü nereye çevrilir? Yukarı herhalde, değil mi? Öyle bir durumda.
Yani e, kurun e, tabii enflasyon yüksek çıkınca Türk parasının değerini kaybettiğini gösterir ve kurun yönünün yukarıya dönmesi normaldir. Ama şu anda çok fırtınalı bir ortamdan geçtiğimiz için kur çok sert dalgalanıyor. Yani işte on sekizi gördü, indi on, on elliyi gördü.
on bire düştü.
Sonra on bir civarından tekrar yukarıya hareketlendi. on bir on iki derken e, bu sabah on üçü gördü. Sonra tekrar on iki buçuğa indi. Şimdi kurun seviyesinden ziyade kurdaki e, dalgalanma tehlikelidir. Dalgalanma ve öngörülemezlik tehlikelidir. Şu anda kimse öngöremiyor.
Hı hı.
Ve bu e, yatırım kararı alacaklar, iktisadi faaliyet kararı alacakların önündeki en büyük engel. Yani hiç kimse hiçbir şey öngöremiyor.
Hı hı. Peki.
Öngöremeyince akıllı kaptan bak şöyle yapar Kübra Hanım. Akıllı kaptan fırtına kokusunu alırsa en kötüyü öngörür. Limandan çıkmaz. Veya hemen limana kaçar. Ya fırtınadır gelir geçer işte benim gemim sağlam diye kimse macera yapmaz.
Hı hı.
O yüzden e, öngörülemezlik arttığı andan itibaren herkes tedbirli davranır. İşte ne yapar? Gider dövize geçer, altına geçer. Varsa gayrimenkule yatırım yapar. Yeni iş yapacaksa yapmaz. Yeni iş, işe adam alacaksa almaz. Niye riske girsin adam? Şimdi düşünün, fiyatlar yükseldi gitti bir yere, adam o fiyattan ithalat yaptı. E, plastik ham maddesi aldı. E, şimdi kur düştü. Adam on yediden on altıdan e, ham madde ithal ettiyse kur on bir on ikiye düştüğü zaman ne yapacak? Kim karşılayacak bu adamın zararını?
Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için. üç Ocak'ta kurdaki gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Pazartesi yayında olacağız. Yeni Çağ T V ekranlarından takip edebilirsiniz gelişmeleri. Şimdilik bizden bu kadar. iki bin yirmi iki yılının size sağlık ve huzur getirmesi dileğiyle mutlu kalın.